S, A, deneme herhalde sıkıntı yok. Dur kardeş hoş geldin. Bu adama amına koyayım plaket yaptıracağım ya.
İlk bu geliyor değil mi? Sürekli her zaman Uğur geliyor.
Bana özel değil bu arada. Bu adam yılın en çok Twitch yayını izleyen yayın şeyi izleyicisi olabilir bu arada. Dünyadaki bütün yayınları izliyor amına. Muhtemelen şu anda alt tarafta böyle 4-5 kişinin daha mesela yayını açıktır. Ya ilk geliyor bir de şey yani diyorum ya bak dünyanın en çok yayın izleyen yayın şeyi izleyicisi olabilir yani. Çünkü şu an tek başkalarını açık değil diyor. Başkaları yayın açmamıştır ondandır. Abi kimin chatine gitsem şey yani yazıyor ya, anladın mı? Orada biri hep var yani.
Emrin, oduncu, yaparım.
Denyo Faruk. Ne haber Marlen? İyi abi, sen ne yapıyorsun? Bunu kesemedik. Bunu kesemedik. Bunu da kesemedik. Böyle oyunda ve herkes kaçsın amına koyayım, anladın mı? Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Benim char iyi mi lan normal şartlarda?
Bu nasıl bir soru?
Bilmiyorum abi. İnsanlar bir şeyler yapmışlar. Charlarına ölmüyor. Benim charım ölüyor amına koyayım. Yani bir anormallik var yani.
Başkaları Priest'te falan oynuyor olabilir mi abi?
Bak kesinlikle böyle değişik bir şey yapmışlar yani farklı bir şey var yani hani böyle şey demiyorum neyle. İtemsel anlamda demiyorum. Kesin bir şeyleri eksik yapıyor char, eksik yapıyor şu an char'da. Örnek veriyorum belki işte sallıyorum Cursed Belt adam artı 3 yapıyor, artı 4 yapıyor falan hani. Oradan mesela çok büyük bir anti defans kazanıp hani normalde benim hatam 5800 ise benim hatam sanki adama 4.5K vuruyormuşum gibi bir şeyle yapıyor olabilir miyiz yani diye düşünüyorum şu anda.
Peki bir şey soracağım. Aynı bak. Aynı itemlar tam birebir. Karşılığında Warrior, Mage, Priest ister miydin herhangi
Aynı itemlerle bir mesela Warrior mu olsun diyorsun? Ya bu arada isterdim ya. <laughs> Şu an Char'ın birebir aynısının Warrior'unu oynamak isterdim yani. Net Warrior isterdim yani.
bir tane de yanına Priest, bir tane de Mage. Sonra sabah akşam Z1'den adam yatırırdın.
Char'ı satsan kaça satarsın? Valla bilmiyorum ki kanka ya. Hesaplamak lazım. Yani şu an piyasasını bilmiyorum. Mesela Blue Dragon Earring. Hemen bakalım. Hesaplayalım mı lan Char'ın ne kadar ettiğini? Char'ı şuraya bir yere park edeyim bir saniye. Şimdi benim böyle bir şeyim var, tamam mı? Hesaplama makinem var, tamam mı? Burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Geliyoruz abi. Mesela Auction House'tan Blue Dragon Earring. Kaç paraymış abi? 6 GB'den aldığını varsayıyorum. Oyunun takım aleti 6 GB. Şimdi şart ne kadar? Şu an kaç para abi bu? En ucuzu 37 milyon. 35 M'den de onu yaz. Bu şu anda shard'ın fiyatı. Bu da 6 GB şeyin fiyatı. Sen söyle. Temin fiyatı. Bir de GB'nin fiyatı şu anda ne kadar? Şu an 7 TL mi? Vay amına koyayım, 7 lira olmuş. Yani şu an abi bir artı 5 Blue Dragon Earring'in maliyeti 183.000 TL arkadaşlar. Şu an mantıkta böyle. 183 çarpı 2 eşittir 366. Şimdi ring kaç paraymış abi? Oyuna giriyoruz. Ha bu da hadi 7 GB olsun. O zaman aynı para olur. Tamam mı? Blue Dragon Pendant kaç para?
A few moments later.
Şu anda char'ın değeri 2.4, böyle bir 5'er bin lira şuradan arttırayım. Ha şöyle şöyle yapayım. Hani şunu 150 bin lira 165 bin yaptım. Düz olsun diye. Sonra toplamda char'ın değerleri 2.4 milyon arkadaşlar.
Bu çarı toplamak istersen, bir dakika dur.
Biri
Özür diliyorum. Bu çarı toplamak istersen vereceğin para bu. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Artı 10 Golden Snake şu anda bir tane var. Sadece bende var. Ondan sonra Relic 25 belki 2-3 tane falan var arkadaşlar oyunda. 2-3 tane falan var yani. Anklet 170k bu arada diyor. O ankletten şu anda toplamda 2 tane var kanka. Biri bende, birisi de diğer arkadaşlar. Ya bilmiyorum, fiyatları böyle yazdık yani. 2.5 Tiko'yu saysam önüne satar mısın diyor.
tam onu soracak. Mesela biri geldi 2,5 milyon teklif etti, satar mısın?
Düşüneyim. Satarım. Ya ben 2.5'a vermem bu arada. Yani şu an bana mesela bu çara şöyle söyleyeyim sana. Bak bu çarı satmam için bana teklif edilmesi gereken rakamı söyleyeyim mi? Yani sen burada bana 2,5 milyon vermene gerek yok. Şunu demiyorum. 2 milyon versen veririm yani, öyle de söyleyeyim sana. Hani vermek için birine bu çarı satın almak isteyen birisi olursa hani bunu 2.5'a vermem yani. Hani 2 milyona verene veririm yani. Öyle abartmaya gerek yok, onu demek istiyorum. Bu çar sana 5-6'ya mal oldu.
Gider ya uçar uçak.
Yok abartmayın oğlum, o kadar para harcamadım ben. Benim toplam bu oyuna harcadığım para 3.2 milyon TL civarı bu arada. Ya benim bu çarı hani ben bu arada satmam. Yani böyle tek tek item satmam kesinlikle. Hani itemleri böyle bölüp de satmam. 57k dolara alınır o zaman diyor. 7000 dolar deyince işin için şey oldu. Dolar olursa 60 bin dolar kardeşim. <laughs> Dolar olunca 60 bin dolar.
Yerli esnaf kazansın değil mi?
Tabii.
Türk lirasıyla çalışıyoruz.
Aynen kardeşim. Tarık sikeyim. Basic Attack Scroll satan var mı arkadaşlar? Abiler, ablalar. Pek bir şey yok. Tarık'ın farmından bir şey harcadık böyle bir. Onem yedik.
Oğlum niye inanmıyorlar acaba 4000 Bitcoin'in olduğunu lan? Şeyde ya ciddi değildir ya. Şakaysa komik ama değilse daha komik. <laughs>
Bir göstersene Kral BTC'ni. Yani niye? Neden gösteriyorum kanka, onu anlamadım ya. Yani en zenginlerinden olman lazım diyor.
Dünyanın en zenginleri.
Yo.
Dünyada ne zenginler var oğlum, saçmalama.
4000 BTC ne amına koyayım, bir şey değil ki.
Türkiye'de bile ilk yüze zor giriyorsun abi. Giremezsin bile hatta.
Şu an Antalya'da sıralamaya bile giremeyebilirim yani. <laughs>
Oğlum göster ne lan, aç cüzdanını göster der gibi ne kadar paran var cüzdanını göster. Çıkar lan cüzdanını.
Hayır şeyi merak ediyorum. Şimdi mesela örnek veriyorum. Byted'in 20-30 milyon parası var. Şimdi siz adama 20-30 milyon parası olduğu için adama çıkar göster diyor musun?
Göster lan, çıkar lan cüzdanını.
Bu nasıl bir mantık amına koyayım?
Arkadaşıyla buluşuyor böyle.
Niye gösteriyorum ben yani? <laughs> Anlamadım yani.
Telefonunu göster diyen dayılar gibi amına koyayım, çıkar cüzdanını göster diye. <laughs>
Ne diyor? 4000 BTC 1 milyar 365 milyon 867 1 milyar değilmiş. 136 milyar yapıyor herhalde. Milyar ya. Tamam işte yani bir şey yok yani. 13 milyar ne olacak?
Çok bir şey değil ki, 13 milyar TL çok büyük para değil bu arada hesap ettiğinde.
Evet 13 milyar TL bu arada harbiden çok büyük para değilmiş lan.
Hani bizim için çok büyük para ama gerçekten çok büyük para değil.
Düşününce.
Ya milyarder dediğin şey işte bu oluyor işte. 1 milyarı geçtiğin anda milyarder oluyorsun.
Ama bu şu anda baktığın zaman bir dolar milyarderi bile değil neredeyse yani. 30 milyar TL'n yoksa dolar milyarderi değilsin amına koyayım. 35 milyar TL. Yani bir dolar milyarderi bile olamıyorsun yani.
Değil mi? Şey bu. 500 milyon dolar falan yapıyor değil mi? Bu çok da değil aslında harbiden.
E tabi ya 500 milyon değil amına koyayım ya. Şu an 96 bin dolar tanesi. Şey gibi 400 bin milyon dolar falan yapıyor abi yani.
Ya işte o da şey, New York'ta böyle penthouse bile zor alıyorsun bir tane. Sonra param bitiyor, sıfır fakirsin amına koyayım.
<laughs> Bir penthouse'da para bitti amına koyayım ya.
<laughs> Vallahi öyle. Bir tane New York'ta penthouse al, senle ben aynı statüye düşüyoruz abi.
Aynen. Sadece ben penthouse aylık kiraya işte sallıyorum 150 bin dolara falan verebiliyorum yani. Aradaki fark o. <laughs> Oğlum yandaki ne olur espri yapmasın artık, güldürme işte, neden kabullenme demiş. Ah.
Kim lan o?
<laughs>
Kim diyor lan onu? Ben banlıyorum. Kim lan o?
Ben şey anlamadım. Bu adam ben keserken niye çekti? Amına koyayım böyle haksızlık mı olur ya? Hem amına koyayım 2 vs 1 atıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz da mage işin içine dahil ediyorsunuz. Şimdi ben de seni ne yapacağım şimdi? Şöyle yapacağım abi. Mage'in çekecek, sen de yara edemedim mi şimdi? Seni de çeker gerçi Mage'in şimdi. Olmuyor ya. Çek abi Mage'i. Aynen çekmedin mi? Niye çekmedin? Şu Mage'in orada. Ama yapacak bir şey yok. Bundan sonrası şey yani ölüm yani. Ya ben şu kafada gerçekten çarımın az vurduğunu düşünmeye başlıyorum yani. Bu adamların çarları benim çarlarımın onda bir fiyatı ya işte. Onda bir fiyatı çarları benim öyle iki kişi kesememesi lazım ama neyse yapacak bir şey yok. Direkt tutmuyorum çünkü oyunun içinden geçmişler. 100 bin dolar yatırmış.
Onu diyorum abi işte bak, takılarını parçala şu an, tamam mı? Küpeleri iki tane artı 3 yap. Başka karakterlere ver. Lan hani 4 karakter olsun, tamam mı? 5 hatta oluyor. 4 mü oluyor? Kolyeni de parçala, artı 2 artı 2 olsun, hani kaç karaktere var. 6 asasa çevir karakterini bir anda.
Tamam, alt asası ben tek başıma oynayabilecek olsam çevireyim.
Ha işte yani hani demek istediğim.
Buraya iki tane bilgisayar, üç tane bilgisayar koysam, aynı klavye mouse'la hepsini yönetebiliyor olsam, böyle yan yana koysam güzel olmaz mı?
Ya güzel olur da zor olur da bir de. Yani demek istediğim şu.
Niye lan aynı yere getireceğim böyle hepsini. Sırayla şöyle getireceğim. Sonra hepsini aynı skill bar'a dizeceksin.
Tek adam olacak.
Tek adam gibi böyle 4 tane amına koyayım char yapacaksın. 4 asas. Hepsi aynı anda skill'e bassan vuracak.
Ya muhtemelen senin şu anki karakterine var ya tek atarlar böyle. Yok olursun bir anda. Ya mantıkta öyle olması gerekmiyor mu? Şu an senin karakterin mesela işte 6 tane asas gücünde olması gerekmiyor mu yani?
Ya ben o kadar abartılması gerektiğini düşünmüyorum bu arada ama en azından 2 asas gücünde olması gerektiğini düşünüyorum. Ben mesela bak şöyle düşün. 6 tane asas dersen çok abartı olur. Ama ben 2 asasa okeyim mesela.
Ama işte dediğim mevzu var. Böl takılarını abi. 6 tane karaktere dağıt. 7 tane karaktere dağıt. Ya şu anki karakterin sallıyorum işte 2'deki skillinle 5000 vuruyorsa belki o zaman 3000 3000 3000 tane 6 vur. Hani 6 18.000 hasar vuracak mesela.
Ya 6000 vursa okey bu arada. Öyle vurmuyor işte, o sıkıntı orada. Yani şimdi mesela şey düşün, ne kadar fark var biliyor musun? Örnek veriyorum 3500 AP'si olan biriyle benim aramdaki fark, benim 5500 2000 AP fark var ya.
Şey değil işte mesela aradaki fark ne kadar? %40. %40 fazla vurmuyor amına koyayım bu arada. Yani o kadar fark yaratmıyor. Adam 3500 vuruyorsa ben mesela şey vuruyorum. 4000 vuruyorum. Yani arada %500 damage fark var yani. OyunX'i biraz kullanınca bu ay bir güzelliği var mı diyor. Evet var abi, şu anda OyunX'te arkadaşlar. İtemler arkadaşlar şu anda %1 komisyonla satabilirsiniz itemlerinizi. Ben geçen gün item sattım diyor. 1700 lira komisyon kestiniz diyor. Diyelim ki kestik yani. Şu an diyorum ki %1 komisyon oranıyla bir ay kampanyamız var. %1 ile satabilirsin. O itemi şu anda satmış olsan sanırım 1700 lira değil de 350 lira kesilir. Tamam, IBAN'ıma 1350 liraya iade edin bakayım diyor. Hazır mısın şu anda? Ediyorum.
Dur yapma.
Ettim. Bana geldi mi kanka? Teşekkürler. Hadi öyle olsun. <laughs> Ya bu adamlar niye böyle kaçabiliyor sürekli ya? Çok kötü baba. Beni sal, ton atmak zorunda bırakıyorsun diyor. Beyler zengin bile konuşuyor olmanın sizde yaratmış olduğu heyecanı anlıyorum. Fakat size tavsiye ettim. Siktir edip kendi hayatınıza odaklanın demiş. Arkadaşlar bu arada ciddi anlamda söylüyorum. Ben o kadar zengin biri değilim. 4000 tane de BTC'm yok. 3996 tane var. Hani o yüzden hani abartmayın. O kadar paran varsa ya yok yok amına koyayım. Benim param yok ya. Taşak geçiyoruz. Kimin benim diyorum oğlum 4000 BTC'm olsa burada sizinle yayın mı yaparım ya? Millet diyor ki kaç param var, kaç BTC'm var. Ya da piçlik olsun diye 4000 BTC'm var diyorum yani. Yok öyle para. Yani bunu şimdi açıklayayım yani illa yani. Kahroldum amına koyayım sabahtandır diyor. <laughs> Ya mal mısınız amına koyayım? 4000 BTC ne? 4000 BTC çok büyük bir para. Artık sen diyor 4K BTC'li birisin diyor. <laughs> Hayır, 4000 BTC'm olsa gerçek söylüyorum bu arada bak. 4000 tane BTC'm var. Ne sikim işim var oğlum benim burada Night Rise oynayacağım bilmem ne. Bir de yani kimse kusura bakmasın, 4000 tane BTC'm olsa Ziyad'da artı 10 Hatred Blade falan olmazdı yani. Hayır ben Ziyad'a bırakır mıyım amına koyayım artı 10'u mesela 4000 tane BTC'm olsa.
Peki sonsuz paranız olsa hangi ülkede yaşardınız ya?
Ya benim sonsuz param olsa ben yine Antalya'da yaşardım amına koyayım. Kimde lan bu 4000 BTC? Benim kafam karıştı ya. <laughs> Bunu kesiyoruz önce. Abdestini kestik adamın. Adam ekse yattı. Abi adam ekse yattı, böyle bir şey olamaz ya. Senin bu yayın para için yapmıyorsun ki zaten, keyif alıyorsun, ondan yapıyorsun. 4 metre olsa gene yayın yaparsın sen diyor. Yani kankacım şöyle, evet yapardım yayın belki ama mesela sallıyorum yayın yaparken yanımda bu Deniz'le yayın yapmazdım. Giderdim mesela Ronaldo ile yayın yapardım, anladın mı? Aradaki fark olurdu yani.
Ben gidiyorum artık.
<laughs>
Bu kadar karta gelemem. Hadi görüşürüz.
Yani gidip anladın mı mesela şimdi yayını gidip de yani
Şurada su içeceğim. Su içmeye bile kalkmadım muhabbet devam etsin diye. Yazıklar olsun, değmezmiş, su içmeye gidiyorum.
<laughs> Ay şimdi bir şey diyeceğim. Şimdi Ronaldo ile kıyaslarsan kendini, şimdi Ronaldo ile yayın yapmak senin yayın yapmak arasında fark olur bence ya. Adam gitti bu arada harbiden. Ronaldo neden Rise Online oynuyor mesela? Aynen öyle. Ronaldo'ya Rise oynatırdım amına koyayım 4000 BTC'm olsaydı. Oyna lan amına koyayım derdim böyle, VS atardım bunu da. VS'de keserdim falan. Ya da işte sallıyorum o kadar BTC'm olsa şu anda. Örnek veriyorum, Mike Tyson amına koyayım ben döverdim yani, anladın mı? Ya da ben giderdim şerefimle yenilirdim, parayı da verirdim Mike Tyson, anladın mı? Ronaldo'ya Oyunex'ten GB çektirdim amına koyayım, anladın mı? Parayı nasıl kullanmayı bilmek lazım.
Geldim.
Ya ben çok iyi para kullanırım yani. Çok severim parayı kullanmayı.
Şimdi ben yolda düşündüm abi. Ronaldo ile yayın açarsan senin zararın olur.
Evet.
Ronaldo benim sana verebileceklerimi veremez. Hangi bilgisayar oyununu benim gibi oynayabilir Ronaldo seninle beraber? Hadi.
FIFA.
İki, yayını İngilizceye geçirmen gerekiyor. Ne FIFA'da adam futbolu ayağıyla iyi oynuyor diye eliyle de iyi oynayacak diye bir şey yok bilgisayarda. O ne nasıl bir mantık bu? İki,
Tamam, o zaman bir şey söyleyeceğim. Witcher'ın şeyi kimdi amına koyayım? Witcher'ın oyuncusunun adı Kevin var ya, Kevin.
Henry Cavill mi diyorsun?
Aynen, Henry Cavill amına koyayım. Mesela o adam WoW'cu. Onu alırdım amına koyayım yayına.
Tamam. Yine ben daha iyi oynuyorum Bobu.
Tamam, Elon Musk alırdım amına koyayım yayına. Onu alamazdım muhtemelen de.
Tamam, ona bir şey diyemem. Ama bak ilk bak.
<laughs>
Oğlum Ronaldo ile Henry Cavill'ı eledim. Ne yapayım ya? Daha Elon Musk'ı nasıl eleyeyim? İki, bak tamam, bunda da sana negatif bir şey söyleyeceğim. Kitlen Türk. Burada bak chatte İngilizce bilen adam sayısı belki %5 %6 falandır böyle bütün kelimeleri anlayabilecek seviyede.
O zaman da seni alırdım, translate yaptırırdım kanka işte yanında.
Yapmıyorum amına koyayım.
Tamam.
Çalışmıyorum.
<laughs> Aynen. Onda da mesela sana translate yaptırırdım amına koyayım. Tek problem sen iyi oynarsın, onlar oyunu satın alır kapatır diyor. Aynen öyle. <laughs>
Amına koyayım, PP sunucu kurar orada oynarım. Bundan sonra böyle.
Ben yapardım tercüme, dert etme. Biz de Taso izlerdik kanka, orası cahil yayın. Ne alakası oğlum Taso'nun yayını niye cahil yayın dedin? Taso'nun yayın niye cahil olsun? Ronaldo'yu kolu elinde tutan başkası oynar, o kadar dert etmeyin diyor. Ya ben Ronaldo'yu şuraya koyarım kanka şekil olarak. Eline de bir tane çalışmayan klavye verirdik. Arkadan diğer monitörle de sen oynardın işte yani. Mantık değil mi? Oha oğlum fikre bak lan. Bu Noel Baba'yı gaspa girer yalnız diyor. Noel Baba'yı sikiyoruz şu anda kankacım. Keşke gaspa girse. Sadece gasp değil yani şu anda. Ent çıktı arkada bak. Ent çıkınca Santa'yı bıraktı herkes. Bu Santa'dan ne çıkıyor? Pelerin çıkıyor, kostüm çıkıyor.
O zaman ok.
Marlen Ko yeni server gelse gelecek mi? Geçecek misin? Kanka Ko'nun yeni serverı gelirse oynamam. Ama Ko'ya klasik gelirse, yani klasik sunucu gelirse bir denerim yani. Onu oynarım diyemiyorum bak. Hani denerim sadece. Ama şey oynamam. Normal şu anki sunucularda oynamam. Bok gibi olmuş. Ben Ko'yu şu anda arkadaşlar, Ko'yu hani seviyor olsam oynarım yani. Sevmiyorum şu anda. Ya ben girdim yani bu arada yeni sunucularda oynadım. Zero zamanında falan oynadım yani. Ne o şeyde oynadım işte. Zero'da. Agartha'da oynadık biz işte. Bizimkiler hatta devam etti, ben oynamadım yani. Mustafa Reis, Ko'nun resmi distribütörü ne zaman olacak? Oynax bıktık artık derslerden. Abi Ko'nun resmi distribütörü olmanın ne önemi var ki yani, bizden de alışveriş yapabiliyorsun zaten. Resmi distribütör olmaktan farkımız yok zaten bizim şu anda. Hatta daha iyiyiz biz bence.
Abi pazar alanı en iyisi de bizim bence. Bu konuda bak hani mütevaziliğe hiç gerek yok.
Rise siteden kaldırılmadan olmaz.
Gerçekten pazar alanı.
Vallahi kardeşim şöyle yapalım. Sen bana her ay Rise'ın bana kazandırdığı paranın iki katını öde kar olarak. Ben sana kapatırım Rise'ı yani, sıkıntı yok.
Bir de bence bu çok kötü bir bakış açısı. Yani o trollüne söyledi ama sallıyorum. Yani bir oyun firmasısın. Okey. Senin rakibin bir oyun yapılmış. O zaman sen de kendini geliştir. O oyundan daha iyi ol, değil mi?
Ya hayır abi, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Serbest ticaret yapılmasından yanayım. Ben şeyi anlamıyorum. Mesela belki de yapıyorlardır bu arada. Belki de biz böyle biliyoruzdur. Yani ben bu konuda emin değilim. Bilmediğim bir konu hakkında yorum yapamıyorum. Belki de Entity Game'in sahipleri Rocco konuşuyor yani. Adamlar belki danışıklı bir şekilde açıyorlar şeyi, serverları falan. Bilmiyoruz ki biz şu anda mesela arka planı. Ya ben de bilmiyorum ya, ben bak o kadar yakın olmama rağmen çok garip geliyor bana. Belki de ben yayıncıyım diye bana söylemiyorlar. Belki Hakan da biliyor mesela amına koyayım. Ben hiçbir şey bilmiyorum oyunla ilgili. Yani şu oyuna gelecek herhangi bir güncellemeyle ilgili hiçbir fikrim yok yani. Ben mesela geçen yani zarar falan ediyorum <laughs> amına koyayım, anladın mı yani bedavadan. Hiç bilmiyorum yani bu tarz şeyleri. Farmda kalmışsın kral. Çünkü farm atacağım. Şu farma koşuyorum şu anda. Yanlış adamı mı kesiyorum? Ha burada mı parti var? Ben oraya keseceğiz. Yine bir Royal Garabulli. Bu adam Kıbrıs'ta herhalde. Garabulli sümüklü böcek demek bu arada. OSD nasıl daha uzağa uçtu diyor. Bilmiyorum kanka nasıl daha uzağa uçtu. Gerçekten anlamadım yani. 10 Hatred'ı alacaksın mı Marlen diyor Furkan. Satıyor mu kanka? Kaça satıyorsun? Düşünebiliriz yani. Ne bileyim oğlum, yanında Furkan Pazar yazıyor amına koyayım. Ne bileyim yani, satıyorsundur belki yani. Ziyad satıyor mu abi? Ben ne bileyim amına koyayım satıyor mu? Pazarcı sensin. Bir şey söyleyeceğim Furkancığım yani. Pazarcı sensin ve bu bilgiyi bana soruyorsun. Bu arada Deniz konuşuyorsan sesin gelmiyor. Haberin olsun. Ben burada kendimi yalnız hissediyorum yani.
Yani muhabbet akıyordu, ne yapayım? Araya girince de espri yapıyor deyip örseliyorsunuz beni.
Neyse o zaman ne istersen onu yap kardeş.
Kalbimi kırıyorsunuz. Ponçik kalbim paramparça. Benden özür dilemeniz lazım. Yok Ronaldo'ymuş, yok Elon Musk'mış, yok espriymiş.
Yarrağımı ya amına koyayım.
Bir sikmediğiniz kaldı, gelin tam olsun. Onu da yapın tam olsun.
Abi ben anlamadım ki. Ya pazarcı dediğin arkadaş ben anlamıyorum bak. Pazarcı dediğin adam serverdaki en iyi item sahipleriyle arasını en iyi tutan kişilerdir amına koyayım. Şimdi şöyle, sen geleceğim benimle mesela konuşacaksın, diyeceksin kardeşim bak Arton Hatred falan işte alıyor mu? Bana alıyor mu diyorsan kardeşim satıyor olman lazım, anladın mı yani? Bana alıyor mu diye soruyorsan sen bunu 50 kere Ziyad'dan çözmüş satıyor olman lazım yani, anladın mı? Pazarcı dediğim böyle olur abi, bunlar unutmuş yani. O nereye gitti? Ne oldu lan ona? Adam kayboldu gözümüzün önünde. 25 kill protein görevi var ama kestiğin zaman artmıyor. Neden olabilir? Partide olabilirsin. Solo görev yapman gerekiyor. Ondan dolayı artmıyordur. Ya da bowl'un içerisine kesmen gerekiyordur. Bowl'da kesmediğin için artmıyordur. Ya da başka bir görev vardır. Onu yapıyordur. Onu saydığı için bunu saymıyordur. Yani bir sürü etken var aslında. Ben sana bunların hepsini açıklamış oldum. Bence çok fazla konuştum. O yüzden bence anlamış olman lazım. Anladıysan lütfen anladım de. Tekrardan anlatır mısın?
Ha beni boyuna çekiyorsunuz, dur bir dakika. Bana da hep bu Z'ye Garabulli geliyor ya. Yazık amına koyayım. Aa, adam ton attı. Nasıl lan? Hollanda'daki etkinlik hakkında bir vlog gelir mi abi? Nasıl yani? Dördüncü bir kol lazım onlara aynı anda çalabilmek için. Gerek yok. Çalabilirim.
Abi ben hala arada akşamları otururken şeye gülüyorum. Sizin bisiklet kiralayıp bisikletle Rotterdam'da event alanına gidip sonra oraya park edemeyip sonra geri dönüşünüz, sonra Uber'le <laughs> geri gelişiniz geliyor aklıma. Dünyanın en komik şeyi olabilir ya.
Zamandan kazanalım diye yaptığımız bir şeydi bu, biliyorsun değil mi? Ama bu arada bayağı zamandan kazandık. Yani yine de gidebildik kanka yani. Hani öyle düşünürsen.
Ne kadar kaybettiniz peki zamandan?
Kaybetmedik kanka çünkü zaten toplamda bütün süre 50 dakikada vardık, tamam mı oraya? Yani günün sonunda.
Hı hı.
Ama eğer direkt sadece Uber'le gitseydik Uber'in bize gelmesi 40 dakika sürüyordu sadece. Bu adamı niye kesemiyoruz ya? Çünkü benim adam yanındaki adamları tek tek çektiler, o yüzden kesemiyor. Alanım.
Benim de bildiğim kadarıyla telefon alıyorlar yani.
Ya mantıklı, telefon daha ucuz zaten burada.
Böyle 10 tane falan tablet alıp tablet yani tablet 10 FPS olsa da fark etmiyor zaten hani adam çünkü oto şeye bırakıyor.
Aa, tek yedim adamlardan. Ya bugün yayını birazcık kısa tutsak, fazla yapmasak olur mu ya? Kendinize iyi bakın, görüşürüz.